Etkinliğin ikinci gününde nasıl değerlendirirsiniz etkinliği?
Aa, Jewellery Antalya bizim için e, başladığından beri bu beşinci katılışımız, ilk e, fuardan beri katılıyoruz düzenli olarak. Hep üstüne katarak gitti. Yani diğer fuarların aksine her fuar biraz daha farklı müşteri gelmeye başladı. Biraz daha buranın farklı bir portföyü oluşmaya başladı. E, o yüzden çok memnunuz. Geçtiğimiz sene Kaya'da yapılmıştı. Bu sene Rixos'a geçtik yine ilk fuar gibi. Ee, gayet memnunuz. İlk gün birçok müşteriyle de konuştuğum zaman, birçok diğer firmayla da konuştuğum zaman herkes memnun, pırlantacısından altıncısına. Ee, biz de ilk günden çok memnunuz. Ama buranın olayı genelde şey, e, ilk gün müşteriler ticaret yapıp ikinci, üçüncü gün e, biraz daha tatil moduna geçiyorlar. Beklentimiz işte ikinci, üçüncü günde yine biraz daha ticaret yapıp çok güzel bir şekilde bu fuarı da kapatmak ve seneye güzel bir başlangıç yapmak.
E, Peki piyano olarak e, iki bin yirmi beş hedeflerinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Aa, Piyano olarak şöyle biraz daha sektörün dışında bir bazı işler yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Yani ürün anlamında, aynı zamanda tasarım, konsept anlamında. Ee, fuarı biraz dolaşırsanız zaten biraz daha işi markalaşma alanında uzmanlaşarak, müşterilere marka satmanın kolaylığını göstererek e, bu tarz sunumlar yapıyoruz. Hani sadece ürün anlamında değil, bunun e, marka olmanın gerektirdiği diğer gereksinimleri de yaparak. Ee, o yüzden şu anda memnunuz. Belli niş ürünlerimiz var. Mesela biraz daha piercing gibi. Hani birçok müşteri Antalya'da bizi e, ilgi görmesinin sebebi açıkçası piercing çok fazla soruluyor. Diğer ürün gruplarımızda keza öyle. Hem pırlanta tarafında hem altın tarafında ikisi de var bizde. Ee, çok memnunuz. Müşterilerimiz de bundan memnun. Biraz daha farklı şeyler görmek istiyorlar. Biz de onu sunmaya çalışıyoruz.